Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle nasıl yani YouTube'a başladığınızda yapabileceğiniz, yani yapabileceğiniz dediğim ekran kaydedebileceğiniz uygulamayı göstereceğim size. İlk önce Google arama yerinde Fire Screen Recorder yazın. Sonra size bu site gel, yani bu yer gelecek. Burada çok siteler var ama biz Apowersoft yazan yere gireceğiz. Oraya tıklıyoruz. Ee, karşımıza iki tane şey çıkıyor. Bir Start Recording, diğeri de Download App, E App App yani app app A P P, tamam, he, A P P. Ee, tabi İngilizcesi farklıdır. Ee, burada böyle bir şey çıkıyor eğer buna basarsanız. Ama bir dakikalık video e, olabiliyor. Yani bir dakikalık video, yani daha fazla uzun içinde V I P kullanmanız gerekiyor. Ben size Start Recording yazan yere yapmanızı tercih ediyorum. Burada e, bir şey çıkacak. Yani bir şey çıkacak dediğim. E, indirilenlerde bir şey çıkıyor. O, o çıkacak. Ve karşınıza bu çıkacak. E, burada videoyu durdurabiliyorsunuz. Videoyu kapatabiliyorsunuz. Ekrana bir şeyler yazabiliyorsunuz. Bunun gibi mesela. Tak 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 tak. Bunun gibi yazabilir. Bakın gidi. Bunun gibi yazabiliyorsunuz. Ee, daha fazla böyle içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. beş like'da böyle içeriklerin devamı gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.